Assen'de Toprak Razgatlıoğlu ile birlikteyiz. Toprak, nasıl geçti hafta sonu?
Abi hafta sonu genel olarak baktığımızda çok güzeldi. Dünkü yarış biraz enteresandı ama istediğimizi elde edemesek de güzel geçti diyebiliriz. Süperpol yarışı böyle tabii ki de böyle bir sonuç beklemiyorduk. Herkes de aynı sıralama lastiği kullandık ama aslında onun öncesinde kafamda X lastiği vardı. Daha farklı bir lastik vardı. Takımla bunu konuştum. Daha sonrasında herkesin sıralama lastiği kullandığını söyleyince herkes tabii ki de sıralama lastiğine kaydı birazcık. Aslında orada biraz hata yaptık. Ama bu işte takımca olan bir şey. Çünkü herkes en iyisini denediği için birazcık böyle şansa bir şeyler tutturmaya çalışıyoruz. İkinci yarışta ise öğrendiğimiz için ben hiç X lastiğini kullanmadım. Diğerleri genelde çoğu X lastiğiyle yarışa çıktı. Ben SC0'ı tercih ettim. Daha sert bir lastiği. Çünkü yarışın sonlarına doğru bana biraz daha tutunan bir lastik gerekiyordu. Tabii X'e göre baktığında daha az tutunan bir lastik ama yarış sonrasında ve havanın soğukluğundan dolayı benim için daha iyi olacağını düşündüm. İyi ki de öyle bir seçim yapmışız. Yarışın sonlarına doğru da güzel dereceler elde ettik ve birinciliği kaptık diyelim.
Yarış esnasında yağmur yağmaya başladığında kaskının camı yağmur damlalarıyla doluyor. Sonra bir müddet öyle gidiyorsun.
Bizim şöyle camın üstünde de tear off olduğu için ekstra bir ufak bir parça.
Evet.
O olduğu için yağmur yağdığında bütün sular orada duruyor. Ve şöyle hissettim. Yarışın içinde yağmur azıcık atmaya başlayınca bütün sular burada durduğundan dolayı ben halen yağmurun yağdığını ve devam ettiğini zannediyordum. Ne zaman ki tear-off'u çıkartıp attıktan sonra sadece cam kaldıktan sonra anladım ki yağmur durmuş ve ben sadece bekliyorum. Daha sonrasında tabii ki de öne doğru gitmeye başladık. Rakibimizi aslında Bautista'nın da 10 ve 11. virajda çok kaydığını gördüm. Dedim ki şimdi dedim geçmem gerekiyor çünkü geçersem onun iyi yaptığı yerlerde biraz daha zorlarım onu ki hata yapması an meselesi. O yüzden yapamadığı ve yaptığı yerlerde illaki onu etkilemiş olurum diye düşündüm. Erkenden geçmek istedim. Son turları beklemedim hiç. Geçtikten sonra da güzel bir pace tutturdum. Azıcık yağmur atsa da genel olarak yerler kuru olduğu için sadece dereceye odaklandım. Motosikleti öyle sürdüm. Zaten bütün tur boyunca yakınımda gidiyorlardı. Ama yarışı oradan da verme düşüncem hiç yoktu zaten. Gelse de elimizden geleni yapıp belki de son viraja de girebilirdik ona. Ama gelmedi. Rahat bir yarış sürdürdüm diyebilirim. Tabii ki de o pace'i tutturmak da öyle rahat bir şey değil ama genel olarak elimizden geleni yaptık. Herkes çok mutlu. Ben mutluyum. Takım mutlu. Çünkü bugüne kadar Bmw burada hiç birinciliği yok ve benle beraber ilk birinciliğini aldı ve ben de bmw ile beraber ilk birinciliğimi aldım bu pistte, Dünya Şampiyonası'nda. O yüzden genel olarak çok mutluyum.
Şampiyonlukla ilgili görüşlerin nasıl? Çok fazla sayıda da Türk seyirci vardı. Onlarla burada kucaklaştın çok fazla. Nasıl geçti?
Şöyle, şampiyonluk kısmına hiç takılmıyorum ve bakmıyorum. Şu an ikinci sıradayız yani söylenene göre. Oraya hiç odaklanmıyorum. Benim odaklandığım kısım daha çok yarıştan yarışa aldığımız başarılar ve o motosikleti sürerken aldığımız zevk. Çünkü ne zaman motosikleti sürerken eğlenirsen, zevk alabilirsen gerçekten çok iyi işler başarıyorsun. Ben buna inanıyorum. O yüzden yarıştan yarışa daha çok yapacağımız şeylere odaklanıyorum. Günün sonunda zaten her şey istediğimiz gibi giderse dünya şampiyonu da olacağız. 2021'de de böyle düşüncem vardı. Bu sene de böyle. İnşallah adım adım ilerleyip dünya şampiyonluk elde ederiz. Tabii ki de zor bir şey ama bmw ile ilk seneden böyle bir şey yaparsak inanılmaz bir şey olur. Bakalım gelecekte bizi neler bekliyor hep beraber göreceğiz. Seyircilerle ilgili gerçekten çok mutluyum çünkü bugüne kadar böyle bir şey görmedim. Beni destekleyen, buraya gelen, yakın, uzak, işte büyüğümüzden, küçüğümüzden herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten böyle bir şey gerekiyordu bize ve verdiğiniz destek sonucunda tabii ki de bizler daha da güçlü bir şekilde yarışlara çıkıyoruz. Ve bizler sizlerin sayesinde elimizden gelenin fazlasını yapıp hem sizlerin yüzünü kara çıkartmayıp hem de verdiğiniz emeği karşılığını vermeye çalışıyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum tekrardan. İnşallah nice başarılara, nice birinciliklere, inşallah nice İstiklal Marşı'nı okutmaya diyelim.
Çok teşekkür ederiz Toprak.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Toprak için sıradan bir an. Assen'de her garaj çıkışı bu şekilde arkadaşlar. İmzalar, fotoğraflar. Cidden Toprak'ı burada sevmeyen yok. Milli sporcumuzun böyle çok sevilmesi de gerçekten mutluluk verici. Yukarıdan da bağıranlar var bakın. Assen'de yarış haftası başladı. Hava biraz kapalı. Evet, tabii ki hediyeler. Çıkarmak da zor mu olayları. Evet, Michael da geldi.
Başarılar. Toprağı desteklemek için geldi. Çok sıkı bir yarış çıkıyor.
Eyvallah.
Evet.
Şampiyon Toprak, şampiyon Toprak, şampiyon Toprak. Şampiyonuz abi inşallah bu sene. Evet. Bmw tırlarının orada durum böyle. Coming.
Anthem of the winning rider, the national anthem of Turkey. And now, ladies and gentlemen, please, your respect for the national anthem of the winning manufacturer bmw, the national anthem of Germany.